Merhaba sevgili teraziler. Yepyeni bir ay, Ocak ayı. Artık iki bin yirmi beşe veda ettik, bitti. İyisiyle kötüsüyle bitti. Güle güle gitsin. Şimdi iki bin yirmi altıda terazileri neler bekliyor? Tabii ki önce Ocak'tan başlayacağız ve yıl boyunca her ay sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Teraziler geçtiğimiz iki bin yirmi beşi biraz olumlu, biraz olumsuz geçirdiler. Ama iki bin yirmi altıya büyük bir şevkle, büyük bir enerjiyle giriyorsunuz. Çünkü özellikle terazilerin kariyer eviyle aile ve yuva evi dediğimiz onuncu ve dördüncü evinde yeni ay ve dolunay var. Ayın üçünde dolunay aile ve yuva evinizde. Ofisinizi değiştirebilirsiniz. Ofisle ilgili yenilikler yapabilirsiniz. Bulunduğunuz mekanı biraz daha genişletebilir veya bulunduğunuz mekana ortak çalışmalarda size katkıda bulunacak insanlarla işbirliği yaparak yeni oluşumlara altyapısını oluşturabilirsiniz. Ve tabii ki güzel bir dönem ama ayın üçündeki dolunay öncelikle size kariyer diyor. Ayın on sekizindeki yeni ay sizin aile yuva evinizde, kariyerinizle birlikte ortak çalıştığı için ayın her gününe büyük bir enerji yüklüyor. Siz bu ay sadece işinizi ve kariyerinizi düşüneceksiniz. Tabii ki sevgili terazilerin zaman zaman değişimleri var. Ayın yirmi yedisinde Neptün artık çalışma evinden çıkıyor. Tam yedinci evine geçiyor, Koç burcuna. Orada artık müthiş hayaller ama o hayalleri gerçekleştirirken lütfen suya yazı yazmayın. Çünkü bazı insanlar bazı projelerini abartarak size anlatabilirler. Bu arada yeni ay ve dolunay karelerinizde olduğu için çok dikkatli hareket edeceksiniz. Ama en güzel olay yirmi dört Ocak'tan sonra aşk ve sosyal evinizde muhteşem bir gezegen yoğunluğu var. Mars, Merkür, Venüs derken siz müthiş bir ortamın içinde olacaksınız. Sesinizi daha çok duyuracaksınız. Sizi dinleyenler, sizi onaylayanlar, hatta sizi hayatlarının baş köşesine koyup sizinle işbirliği yapacak insanlarla beraber olacaksınız. Terazilerin dengeleri bu ay çok güzel gelişiyor. Fakat zaman zaman ailesiyle ve iş arasındaki o karelerde kalabiliyor. Ayın on sekizinden sonra ama yeni düşünceler derken hodri meydan sizin diyoruz. Yapacağınız en güzel çalışmalar yirmi üç Ocak'tan sonra başlıyor. Ayın son on günü muhteşem bir şekilde size ait bir gün günler olacak. Lütfen kıymetini bilin. Şubat ayında yeniden görüşeceğiz. Çünkü Şubat'ta bir güneş tutulması Kova burcunda size artı bir şekilde gelecek. Evet, Ocak ayının en güzel günleri sizin olsun sevgili teraziler.